Merhaba sevgili severler. 5 Mayıs Bursa programıyla karşınızdayım. Bursa'da ikinci altılıyı sizlerle paylaşacağım. Öncelikle gün sonuçlarını gözden geçirelim. İzmir'de tahminlerimiz fena değildi. Kurguyu oturtan dostlarımız yine kazançlı çıktılar. Birinci koşuda önerdiğimiz ilk iki at Eymena ve Şahdragon 1 ikinci 1 ve 2 bitirdiler sevgili dostlar. Çünkü Eymena'nın ön tarafta Karacakayalı'ndan başka kovalayacak rakibi olmaması sebebiyle kazanmaya çok yakın olduğunu belirtmiştim. Taylar'ın ayağında işte maalesef favori atımız ikinci bankomuzda gelseydi birinci altılı ganyanı çok daha kolay bulacaktık. Cevdet amca dedik. Hazvalık'ta rakiplerinden biriydi. Gerard ikinci bankomuzdu. Birçok at yazdık. Gele gele bu koşta ikinci altılı ganyanın da ilk ayağıydı. Bastoni kazandı. Bir sonraki koşuya geldiğimizde cazip sayılabilecek Seçer Bey ilk 4 at arasında önerdiğimiz safkanlardan biriydi. Oğlu Mutkun AGF'de 7. sırada olan bir safkandı. Bianco'yu biraz daha önde tutuyorduk ama ilk rakibi de oğlu Mutkun'du. The Raptor bugün Dragon Fire'ı tek rakibiydi. O da ilk kez çıktığı çimde yarışı kazandı sevgili dostlar. Yine tay yarışında Bursa'dan gelen Ninoşcan galobunda da çok akışlıydı. İyi koştu ve kazandı. Son ayakta da günün bir başka bankosu 3 numaralı Safkan sevgili dostlar. Neydi North yarışı kazandı. Hemen Ankara'ya bakalım. Ankara'da birinci koşuda favori Perde Kız. İkinci koşuda yine bizim favorimiz Kadruşka. Üçüncü koşuya geldiğimizde yine bir başka favori Aldagör. Bir sonraki koşuya geldiğimizde Gelibolu Rüzgarı zor koşuda Fota'yı buldu. Koç Titan, Sancağın Ateşi cazip safkanlardı. Özellikle Sancağın Ateşi sevgili dostlar çok cazipti. 3-4 at içerisinde sizlere önerdik. Ama cazip atlarımız bu aralar ne derler, Fota'yı bulamıyor. Bir sonraki koşuya geldiğimizde Venice burunla Matra Gülü'nü geçti. Matra Gülü'nde çıktığı gibi bitirmeye yakın olduğunu söyledik. Hunting yine Fota 4 atın foto olduğu zorlu koşuda gülen taraf oldu. Aventus bugün Rüzgar Uğur ve iki kardeşim bindi. Ghost Cat, Rüzgar Uğur ikisi birden kaçınca çok enteresan oldu. Normalde hiç böyle şeyler yapmazlar ama öyle yaptılar ve avlandılar diyelim. Aventus ve Last Tulip'e avlandılar. Son ayakta özellikle Kalbimdesin'i ben alternatif bank olarak sizlere önerdim. Güçlü pedigrisinden bahsettim. Ancak o da geldi son metrelerde ancak burundan ön tarafı yakalayabildi sevgili dostlar. Evet. Hemen yarına bakalım. Yarın zorlu cazip programlar var sevgili dostlar.
İstanbul'da var, Bursa'da var. Bu aralar İstanbul'u çok verdiğimiz için Bursa'yı biraz daha cazip gördük. Dördüncü koşuyla birlikte saatler 15.30'u gösterdiğinde ikinci altılı ganyan başlayacak. Bizler de sizlere ikinci altılı ganyanı vermeye çalışacağız. Evet, 1400 mesafeli 4 yukarı İngilizlere ait Yamak bir yarışı sevgili dostlar. Yamak bir yarışı olmasına rağmen son 1400 kum yarışını 1.26.49 gibi önemli bir dereceyi oldukça kolay bir şekilde yapan Rütbesiz'i ben ayırıyorum. Birincisi de çok böyle tecrübesiz Berkant Gökçe, bir apranti değil. Ben risk almayacaklar. 3, 8, 11, 10 öncelikle rakipleri olarak düşünmelidir. İkinci ayağa geldiğimizde sevgili dostlar handikap 15, 4 yaş Araplara ait 1500 mesafeli bir koşu. Birçok safkan çime ilk kez çıkacak. Kalabalık bir koşu. 14 safkan start alacak. Ben her pistte etkili Derviş Bey'le tam kardeş olması sebebiyle çok iyi yarış beklediğim Cebat diyeceğim. Seri safkanlar İstanbul'dan gelecek Şirin Efe, Ulu Fırat, sevdiği mesafede Bay Onur, ağır kilosuna rağmen Akkobak 3, 6, 8, 7, 1. Ben de birkaç gündür hastayım sevgili dostlar. Sesimden de anlamış olabilirsiniz. 5 senedir hiç hastalık yüzü görmemiştim. Ancak olabiliyor insanlık hali. Yoğun çalıştığımız için bizler de yorgan döşek maalesef birkaç gündür yatıyoruz. Evet, 3. aya geldiğimizde bu koşuda cazip bir banko vereceğim sizlere sevgili dostlar. 6 numaralı Kızım Aysima, şans kaynağı ve Guaz ikilisinin ön tarafta tempolu götüreceği koşuda bu safkan hem çimde hem de özellikle uzun mesafeli yarışlarında pistte çok etkili. Uygun kilolu Kondu Bey'i ve Tunca Soylu da ilk rakipleri olur. Sıralamam alt arkası 18, sürprize de 9-3-4. Dördüncü aya geldiğimizde bu koşuda sevgili dostlar Tavuz'u son 1400 kum yarışında 1.26.75 yaptı. Tabii ki 1.26'lık iki tane daha safkan var. Bugün Tayzu'nun iki tane özellikle önde gidecek Split Coat ve Master Runner gibi iki tane handikapı var. Handikap yaratacak rakipleri var. Bu sebeple ben diğer 26'lık rakipler sprinter yapılı öfkeli çocukla Jesse Affetmez'in gidişat bazlı daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Öncelik 2-1'de, sonrasında diğerlerinde özellikle Dilo'ya dikkat sevgili dostlar. 5. aya geldiğimizde son çim yarışında buradaki birçok rakibini geride bırakan ve çok kolay gördüğüm Notable ağırlaşan kilosuna rağmen ben çok kolay kazanmasını bekliyorum. Ağustos'ta Ahmet ve Mervel'ın ikisinin numara götüreceği koşuda arkalarında konumlanıp yarışı kazanacaktır. Climore'da tek ciddi rakibidir. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde Çok tehlikeli koşu. 20 tane safkan start alacak. Ben tek tek safkanların yarışlarını inceledim. Eyüp Han, Seda Nur'um, Cavaronok, Belinay Hatun, Afafet, Urla, bunlar ayağına çabuk seri safkanlar sevgili dostlar. Yarış çok hızlı gidecek. Nadide Hayat, Daye, Gideros, Bedizdofos, Al Yadigar. 11, 15, 1, 4, 7 çatı için olmazsa olmaz ama bence biraz daha gidilebilir sevgili dostlar. Kurgumuz da bu şekilde. Öne çıkan banko adaylarımız var. İlk ayak sağlam gözüküyor ya, apranti yarışı olmasına rağmen. 5. ayak bana göre biraz daha sağlam. Çok ciddi rakipleri yok ağırlaşan kilosuna rağmen. Bunun dışında 3. ayak 6 cazip bankomuz. 2. ayak ve son ayak özellikle bu ayaklara dikkat edelim sevgili dostlar. Evet, hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar.